iki bin on bir yılında Kristoffer Koch adında Norveçli bir mühendis, o dönemde Bitcoin hakkında bir makale okurken ilgisini çekti ve sadece yirmi yedi dolarlık bir yatırım yaptı. Bu, birkaç yüz Bitcoin anlamına geliyordu. Ancak Bitcoin'e yatırım yapmayı ciddiye almadı ve zamanla unuttu. Yıllar sonra Bitcoin'in haberlerde hızla değer kazandığını duydu ve eski cüzdanını hatırladı. Ancak sorun şu ki cüzdanın şifresini hatırlamıyordu. Uzun uğraşlar sonucunda şifreyi buldu ve cüzdanını açtığında tam anlamıyla şoke oldu. Bitcoin'lerinin toplam değeri dokuz yüz bin dolardan fazlaydı. Bu kazancıyla Oslo'da hayalindeki daireyi satın aldı. Peki bu hikayeden ne öğreniyoruz? Küçük yatırımlar doğru bir vizyonla birleştiğinde büyük fırsatlara dönüşebilir. Ancak bu tür yatırımlarda bilgi sahibi olmak ve dikkatli hareket etmek çok önemli. Kim bilir, belki de bir sonraki fırsat sizin için çok yakındadır. Ama her zaman kendi araştırmanızı yapmayı unutmayın.